Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle okul çantamı hazırlıyorum. Bugün gittim ama başka bir çanta kullandım. Çünkü bu yani ben okula gittiğim zaman gelmedi. Öyle bu kalemlikten anlarsınız. Okul nasıl geçti bu arada? Benim aşırı güzel geçti. Şimdi de kalemliğimi ve çantamı ayarlayacağım. Böyle bir kalemlik aldım. Bence çok güzel. Şimdi ilk bu tükenmez kalemleri kullanacağım. Hem de siz de yakından göreceksiniz. Durun hemen alayım. Umarım eve biri gelmez çünkü şu an evde tekim. Bunları alacağım. Bunların paketi bana göre kötü olduğu için kalemliğimi atacağım. Bunu şoktan almıştım galiba. Değil mi? Yok. Şeydi galiba. Neydi ya? Bim'di. He. Galiba Bim'di, hatırlamıyorum. Ben bunu nasıl koyacağım? Bunu bir saatin sonunda bu şekilde yapmaya karar verdim ama olmuyor gene. Olmuyor. Nasıl yapacağım? Neyse tamam, elimde tutayım. Bunlar gene bir yere sabitlemem lazım. Of. Tamam, bir yere sabitleyip geliyor. Bu şekilde yaptım. Tamam. Şimdi kalemliği görüyorsunuz. Bunu hemen koyalım. Ya umarım görebiliyorsunuz. Şu an ben göremiyorum. Renkleri hemen göstereyim. Turuncu koyayım. Pembe. Turkuaz mı desem yoksa açık mavi mi desem bilemedim. Mavi yani diyelim. Sarı. Gördüğünüz gibi. Umarım tam kameraya göre tuturum. Yoksa ağlarım. Nasıl? Ay düştü kamera. Ben telefon düştü. Koyu mavi mi desem turkuaz mı desem hiç bilemiyorum. Lila mı mor öyle bir şey. Son iki renk kaldı. Bunları da bu şekilde gösteriyorum. Lütfen gözüksün. Yoksa ben bu videoyu baştan çekemem. Şimdi kalemler var. Gelin kalem seçelim. Normal kalem. Bunu aldım. Şu kalemi. Hemen yerine koyayım. Size koyayım. Hı. Siyahı alıyorum. Mavi. 3 tane aldık. Tamam. Tamam. Silgi seçeceğim. Yani bu silgilerden fazla seçmem lazım. Çünkü adam akıllı güzel seçmem lazım. Çünkü adam akıllı silmiyorlar. Şu kalpliği alıyorum. Bu kalpliği alıyorum. Bakalım bakalım. Bunlar çok güzel silmiyor. Bir de bunu alıyorum. 3 tane yeter.
Yani bazıları silmediği için böyle bir kalemim var. İşaretleme kalemi. Sonra tahta kalemler. Bunu <laughs> işime yaradığı için mutluyum. Şunu ters tutuyorum. Sütünü. Bu yalnız sıvı çıktı. Tekrardan diyorum. Demiş miydim? Hayır dememiştim değil mi? Böyle. Bu hafif sıvı çıktı. Mavi. O yüzden pek mutluyum. Böyle bir not defteri. Not defteri demeyeyim de arkadaşımla konuşma defteri desek daha mantıklı olur. Şöyle bir defter. Defter ne ya? İşte. Aha, bilirim. Post-it mi diyelim, öyle bir şey yani. Başka ne alabilirim? Alabilirim. Bu kadar yeter. Yani bence bu kadar yeter. Şunu adam akıllı koyamadım. Hı, tamam. Evet. Bitirdim sonunda. Şimdi elimle tutacağım kamerayı. Çünkü bazı şeyler ayarlayacağım. Hemen tutup geliyorum. Elime aldım. Umarım çekilmiştir. Yani 2-3 dakikadır boş yere uğraşmayayım. Çantam da gördüğünüz gibi geldi bugün. Şimdi bunları ne yapacağız? Nereye atacağız? Nereye koyacağız? Şuraya koyayım. Şimdi ders programıma bakayım. Yarınki ders ne? Yazarlık, müzik, İngilizce, matematik, matematik, sosyal bilgiler, sosyal bilgiler. Şimdi durun. Türkçe var mı lan? Var mı Türkçe? Yarın Türkçe yok. Ne zaman var? Çarşamba da yok. Bir dakika. Ama Türkçe hiç yok. Yani Perşembe var. Çarşamba da yok. Neyse. Hemen ben çantamı kitaplara ayırıp gelirim yani. Ayırıp geldim. İngilizce var. Matematik. Müzik. <laughs> Fırlatıyorum. Sosyal bilgiler. Şimdi çantamı alayım. Buralar çok dağınık gördüğünüz gibi. Bunu açmak biraz beni zorluyor. Bir dakika. Hemen 2 dakika açıp geleyim. Şu an videoyu durdurmaya üşendiğim için bu şekilde yapıyorum. Tamam. Şimdi sosyali koyuyorum. Bir de yazarlık var. Ona defter lazım. Yani sosyal defterini yine kullanıyorum artık, bilmiyorum. Bir dakika. Böyle sosyali koyayım da hemen o şekilde daha kolay olur. Evet, tamam. Gördüğünüz gibi müzik. Defterler başka odada olduğu için onu alamayacağım. Matematik ve İngilizce. Şöyle.
Burayı yapamadım. Bunu annem yapar artık. Evet, sen git bakalım. Şimdi bunu alıyorum. Bu artık yani kitaplardan yırtılmış. Buraları falan çıkmış. Bu bugün bana çok gerekli oldu. Aa, açık bırakmışım. Açık unutmuşum. Bu da zor kapanıyor aslında. Adam akıllı kapatamıyorum. Ya bu kim? Adam akıllı kapanmak kim? Bu da Türkçe defterim ama bunu bugün kullanmıyoruz. Çünkü Türkçe defteri yok. Bu da bana lazım aslında olmadı. Ama yani pardon, göstermemişim. Bu da bana lazım olacak ileride. İleride. Yarın görsel var mıydı? Bir bakmam lazım. Yarın görsel yok, çarşamba var. Yani bugün salı şey yapsak yarın var. Şimdi bunu da koyacağım. Aziz Allah, ezan okunuyor. Hemen koyalım. Study'nin bunu alın arkadaşlar. Yani o kadar lazım oluyor ki. Hele şu siyah var ya. Tam gösteremem ama yani. Şu siyah var. Ay, şu siyah var. Bir de bu kırmızı çok güzel. Yani her rengi çok güzel. Alın yani. Size tavsiyem, alın şunu. İyi ki almışım yani. İyi ki almışım dediğim şey. Neyse hadi koyalım. Şu ataç da işe yarar. Bunu da koyalım. Bir dakika. Bunu diğerleri gibi yapamıyorum. Tamam, şimdi başka ne lazım? Aslında yarın şey yok ama ben boya kalemi götürmek istiyorum. Belki resim falan çizerim. Normalde sadece bir tane kişiyle takılırım. Hemen koyayım be. Oh parmağım. Bir dakika, şu ince şu kalemle şeyi sonradan koyarım. Şimdi bunu koyayım çünkü bu matematik var. Belki lazım olabilir. Şöyle göstereyim. Bu arada şey tutmadı. Kanal pek tutmadı ama olsun. Bu çantaya sığmıyor. Çıkarmam mı lazım? Durun bir bunun paketini gelin birlikte açalım hatta. Ay. Bir de yeni defterlerle kalem gelecek. Onları da size göstereyim. Dur açayım mı? Hem de sizlerle birlikte ben de görmüş olacağım. Çıkaralım. Oradan. Dur çıkaramadım. Çıkar. Oo, böyle paketim ben yani. Paketi hariç anam.
Paketi hariç alın yani bunu. <laughs> 2 saattir açamadım. Bu arada bir sürü çöplük çıktı. Çöplükleri al. Tamam. Şimdi gelenler tanıtayım hemen. Aa, yapışkanlar. Arkası yapışkan. Neyse. Böyle bir neydi bunun ismi? İsmini unuttum işte. Hatırlarsam yazarım. Bu ne? Bunu da işte bunu daha daire çizeriz. Bunu da bilmiyorum. İsmini hiçbirinin ismini bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum ama bu düz çizgi yaparak yapmak daha kolay. Yani kısa bir çizgi yapacak mı şuradan. Bu da daha kısa yapacaksak. Bu da perge. Ben pergeli asla kullanamıyorum bir türlü. Bunu da çantaya fırlatalım mı? Bunu arkaya koyayım mı? Arkaya koymak en iyisi bence. Bu video çok garip bir video ya. Bir an artık sabitleyici falan almam lazım. Bunu atalım gitsin. Bu sar mı ki artık yani? Durun bir dakika. Bunu kendimi göstereceğim. Umarım göstermiyorum. Ne oldu lan az önce? Neyse umarım gözükmüyorumdur. Bence gözüküyorum. Neyse koy. Bayağı doldu kalemlik. Ben gene kalemlik alırım belki. Oğlum bir dakika ya. Durun. Şunu çıkarıyorum. Ama her şeyi şeye koymak zorunda değil. Ana. Bunu buraya koymayayım mesela. Bunu yok, bunu da koymayayım. Kalemlik ya şey bunlar lazım oluyor. Bunu koy. Bu iş ya, bunu şey mi yapsak? Çıkarsam direkt kalemle mi koysam? Öyle bir şey demiyorum şimdi. Demiyoruz. Ya oldu gibi ama kalemlik çok şey oldu. Yani çok fazla kullanacağım şeyleri alayım. Mesela bunu kullanıyorum. Bunu koy gitsin. Bu da güzel yazıyor. Bir tane de bundan alayım. Yeşil hiç kullanmadım orada. Koyu yeşili kullandım da. Şunu da alayım. Bir de bu da güzel yazıyor. Bunu da alayım. İki tane aynı renkten mi var? Şaka mısınız? Neyse bunu da koy artık. Bacım.
Ay. Anı kaldı. Neyse, videoya artık başka zaman devam edelim. Hadi görüşürüz. Geldim. Şuraya sabit. Tamam. Böyle mi yapsak? Yani çok doldu o zaman kalemlik. Yok ya. Dur. Ben bunu zaten hep masamda şey yaptığım için tam şey yapalım. Dur. En çok kullanacaklarım en çok önde olsun. Elime ulaşsın yani. Siyahı çok kullanıyorum. Yeşili çok kullanmadım. O yüzden buraya alıyorum. Ama bilmiyorum, belki güzeldir. Şunu alalım. Ya çok kullanmayacaklarımı da koyayım da neyse. Sıralamayı niye bozdun salak Ecrin? Siz böyle bir hataya düşmeyin arkadaşlar. Benim mallığıma düşmeyin. Kaleminiz aşırı büyükse yani şey yapın. Ben zaten bilmiyorum, daha fazla kalem alırım belki. Oğlum ben çok gereksiz şeyler var orada şu an. Ne yapalım biliyor musunuz? Yani sadece kalem olsun. Şunları çıkaralım ya. Bu küçük zaten bir yer kapladığını sanmıyorum. Bu kadar. Tam bak bu kadar yani. Bunu çok kullanmıyorum ben zaten. Tamam. Bunları çantanın şeyine koy. Sen de git. Ya çok sinirim bozuldu. Tamam git. Çünkü yeni kalemler daha gelecekmiş. Nasıl diyeyim? Niye öyle diyorsun diyeceksiniz şimdi. Annemin çalıştığı yerde bir tane kadın, işte nesin, garson ne diyeyim. Bana kalem defter falan almış. Göreceğiz. Onun da videosunu çekelim. Şu an yakınlaştığıma bakmayın. Ben de isteyerek yakınlaşmıyorum burada. Şimdi o zaman tata, evet. Yarım saat boşa çekiyorsam orada burada oturup ağlarım. Evet, çok göstermemişim mal gibi. Bunu da koyalım. Kalem şeyde buraya. Bu arada ben bir an önce kalem tıraş almam lazım. Bunu atıyorum. Bunlar sığmıyor zaten. Ay bismillah. Hemen bir koyduk. Tamam. Okey. Defterleri de sil. Ya bunu alın ya. Bu çok gerekli oluyor. Bunu alın.
Ananı sikeyim. Alın bunu. Çok gerekli oluyor. Küçük yani küçük ama güzel. Kalemlikler. Bu kalemli ya bu kalemlikten başka kalemlikler de var da. Bilmiyorum. Ben bunu sonradan beğendim. Normalde başka kalem çantayla kalemlik beğenmiştim. Şunu İzmir'de oturanlar lütfen alsın. Ege Boncuk'ta. Karşıyaka'dan alın. Biz bunu arkadaşımla derse ekiyoruz. Zaten çok fazla ders işlenmedi. Sadece Türkçe işlendi. O da o kadar fazla değil. Yazışıyorduk yani. Bayağı iyiydi. Evet, bu kadar mı diyeyim, ne diyeyim. Gelin kalemli de birlikte koyalım. Zaten sonra gelen şeyleri sizlerle birlikte video çekelim. Bugün 2 video atarım. Lan koyamıyorum. Hatta durun bekleyin. Sen gel. Bunu alın ya, ne olur alın. Lan ataç. Heh, bunu da alın. Ve şu boyayı da alın. Yarın bu ekstradan defter getireyim mi? Kullanmadım. Ya da kullan. Ananı. Ağzıma küfür getirtmeyin ya. Evet, atacı koyuyoruz. Çıldıracağım abi, Allah çarpsın çıldıracağım. Kalem durun bir dakika durun. Lan. Ne oluyor? Ya şarjım nasıl? Niye böyle yapıyor? Ya tam ana. Tamam, bunu da koyduk. Durun. Heh. Ters koydum. Evet, malım çünkü. Bunu da ters koydum. Tamam. Oğlum ya ben niye bu kadar kötü çekiyorum ya? Niye bu kanalı açtım ya? Kalemliği de buraya koyalım. Tamam. Oh be, sonunda bitirdim. Bu da şişem. Ya biz oğlum su 2-3 derste bitti. Bu da tek burada yalnız kaldı. Ha bir de gelin bunu açayım da göstereyim size, alacaklara tavsiye olsun. Ay bu yakınlaştırmaymış, ben nasıl sandım. Böyle. Göstermiş miydim hatırlamıyorum. Büyük ihtimal göstermemiştim. Ya fırçası bu şekilde. Bence bunun yerine gidin, orada fırça vardı zaten. Nerede? Bim'de veya Şok'ta vardı. Ben normalde bu kırmızıyla Converse'ime kan deseni yapacaktım. Yapamadım. Zaten ben bir Converse değil de. İşte siyah Converse'in Kapansana. İşte beyaz kısmı var ya. Heh. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Şu an kendimi göstermiyorum. Bak buralar falan. Video bu kadardı. Elim tırnaklarımı kesmek zorunda kaldım. Neyse. Video bu kadardı. <laughs> Ne diyeyim bilmiyorum. Yarın ya da işte bugün gene video gelir. Yarın da bugün okulda neler oldu gelir. Yüzümü görmediniz inşallah yani. Bence çok şey devlet sırrı değil ama. Saçım böyle mi gittim? Hayır. Baya kötü olay yaşadım neyse. Yarın da bakalım video gelir belki. Ama oyun videosu gelir belki. Yani tam bir şey demeyeyim. Aa. Neyse yarın video gelir herhalde. Ya da gelmezse de akşam gelir. Oyun videosu gelir bu sefer çünkü ya video çekecek şey yok. Belki yarın falan ödevimi yaparım ya. Ona da video gelir. Ama internetten bakarım büyük ihtimal. <laughs> Çünkü hiç anlamadım. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.